Ülkemizdeki bahisler devletin tekeli altındaki bahisler. Paris veya özel kişiler tarafından işletilen web sitelerinin yerleri, ancak devlet tarafından özel olarak yetkilendirildiklerinden kabul edilir. O aralığın dışındaki web sitelerinde bahisler yasadışı bahisler olarak kabul edilir. Yasadışı bahis ve para cezası verenlere hapis cezasına çarptırılanlara çok ağır cezalar verilir. Ağır yaptırımlara rağmen, yasadışı Paris siteleri spam mesajlarından korkmadan her gün vatandaşlara S M S gönderiyor. Bu S M S'nin çoğu, uygulamalar Android telefonlarda, Google Mesajları gibi spam S M S'leri engelleyebildiğinde kısmen önlenebilir. Öte yandan, bu yasadışı bahis siteleri, Veros gibi bir uygulama kullanılarak engellenebilir. Örneğin, Verosms'ta bahis kelimesini girdiğinizde, hiçbir S M S bet kelimesini içermez. Ancak, ne yazık ki, hiçbir şey bu mesajların yasadışı Paris sitelerinden kaynaklanamamasını engelleyemez. Yeni yasadışı Paris yöntemi, sınıf sıfır mesaj. Flash S M S, mesaj uygulamasını açmak zorunda kalmadan telefon ekranında tam ekranda görünen ve alıcı mesajını kapattıktan sonra tamamen kaybolmuş bir mesaj türüdür. Flash S M S ise, belirli Android telefonlarındaki mesajın mesajının en üstünde sınıf sıfır mesajlar olarak görünür. Flash S M S, alıcıların hemen alıcıların dikkatini çekmesi gereken mesajlarda yaygın olarak kullanılır. Özellikle sel, depremler, yangın ve aşırı hava koşulları gibi acil durumlarda Flash S M S çok yararlıdır. Bazı telekomünikasyon şirketleri bu hizmeti Flash S M S'lerden gelir elde etmek için şirketlere satmaktadır. Bu nedenle, Flash S M S'ler sıkıcı olabilecek reklamları ve teklifleri iletmek için de kullanılabilir. Yasadışı Paris siteleri, S M S Flash vatandaşlarının mutluluğunun son yöntemidir. Flash S M S hedefi nedeniyle, mesajlar dikkate değer olmalıdır. Bu nedenle, bu mesajları telefonda görmezden gelmek imkansızdır. Flash S M S S Ekasprifer vatandaşları, çünkü okurken ekranı tamamen kapsayan, navigasyon açık veya mesaj yazan bu mesajı devre dışı bırakmak için bir düğmeye basmanız gerekir. Flash S M S'i engellemek çok zor. Ne yazık ki, Android kullanıcıları için işler kolay değil. Spam S M S'i engellemek için kullandığınız program ne yazık ki, ne yazık ki, Android cihazlarındaki Flash S M S engellenemez. Flash S M S'i önlemek için, operatörün müşteri hizmetlerinden bağımsız olarak operatörün müşteri hizmetleri.